Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ben dün yarışmayı kaybettim. Ablamın ben ablam bana ne derse ben onu yapacağım.
Merhaba arkadaşlar. Ezgi'nin de dediği gibi dün yarışmayı kaybetmişti maalesef. Ne oldu Ezgi? Bugün herşeyeevet videosu çekiyoruz. Ablası oyunu kazandığı için ablası ne derse her şeye evet diyecek ve yapacak. Umarım ablası çok zor şeyler istemez, değil mi Ezgi?
Zaten o bana kıyamaz.
O sana hiç kıyamaz, evet.
Şimdi ablamı onu uyandırarak başlayalım.
Burası karanlıkmış, dur ışığı açayım. Hı. Ablayı güzelce uyandır.
Abla.
Sabah oldu, kalk de.
Sabah oldu, kalk abla. Abla.
Zeynep hadi kalk. Unuttun mu bugün herşeyeevet videosu çekecektik.
Unutur muyum hiç?
Hiç unutur musun?
Ezgi beni uyanın kraliçem, sabah oldu diye uyandır.
Aa, olur mu öyle Ezgi?
Olmaz anne.
Ama ne derse evet diyecekti. <laughs>
Hayır anne, bu, bu evet sayılmaz.
E ama o sana bir şey diyor, sen ona evet diyeceksin.
Evet, mecbursun.
Hayır.
İtiraz yok.
Ama o zaman yeni bir ceza almak zorunda kalırsın.
Hem de çok.
Şimdi tamam tamam söyleyeceğim.
Yani kabul etmek zorundasın.
O zaman söyle.
Güzel bir şekilde ablanı uyandır bakalım.
Uyan kraliçem.
Yüksek sesle duyamıyoruz.
Uyan kraliçem.
O nasıl bir uyan kraliçem ya? Uyanın kraliçem, sabah oldu.
Son kez söyle, tamam.
Uyanın kraliçem.
Tamam, artık uyan, nazlanma Zeynep. <laughs> Günaydın. Ayıcığına da sarılmış yatmış.
Günaydın arkadaşlar. E, terliklerim nerede? Terliklerimi getirsene. Sanki arkadaşlar herşeyeevet videosu çekmiyoruz da evrimde.
E, öyle oldu biraz Zeynep Hanım.
Bak bak şuna, ne de güzel keyif yapıyor. Gideyim de onun canını sıkayım. Acaba ne yapsam? Ah, aklıma bir şey geldi. Ayaklarımı masaj eder misin?
Öf ya canım sen geldin. Bıktım.
Bıktın mı Ezgi artık? Bugün abla sana çektirecek herhalde.
Evet. Yarışmayı kaybetmeden önce düşünecektin canım.
Evet Ezgi, bir domatesi ısırmadın diye görüyor musun bak neler oluyor.
Oh, çok rahatladım, ben burada uyurum.
<laughs> Nasıl gidiyor Zeynep? Keyifler yerinde mi?
Oh, çok güzel gidiyor.
Yok.
Yok bir şey.
Neyse Ezgi'cim, bir dahaki yarışmayı da sen kazanırsan abladan intikamını alırsın değil mi?
Anne yeter.
Efendim? Yeter mi?
Yeter yeter.
Ay kıyamıyor kardeşine.
Ya. Bak bak şuna, tableti almış eline, tablet izliyor. Herhalde her şey evet videosu olduğunu unutmuş. Ben şimdi ona gidip gününü gösteririm. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Al bu cipsi, ver bana da tablet.
Öf ya yine mi sen?
Şimdi o cipsi bana yedireceksin.
Ne ben sen ben şimdi hı.
Vallahi ben karışmam. Bugün her şey evet videosu çekiyoruz.
Ah Ezgi, bu ablanın elinden ne çektin sen bugün? Neyse akşam olmak üzere. Yatınca kurtulursun artık.
Ver bir tane daha. Hmm.
Oh, keyif yapıyor abla değil mi Ezgi?
Ver ağzıma şuna.
Anne ondan sonra ben de bir tane yiyebilir miyim?
Bilmem, ablan izin verirse yiyebilirsin.
Ye. Ama bir tane. Ver ağzıma. Ye.
Hayır bu.
Ye.
<laughs> Afiyet olsun.
Öf, burası çok sıcak oluyor. Beni şuradaki yelpazeyle serinletir misin?
Öf ya yine mi sen?
Birazcık yakınlaş. O nasıl bir hava?
O kendine yapıyor sanki.
Hmm.
<laughs> Ne çektin be Ezgi? Daha ne cezalar kaldı acaba?
Aa, çok cezalar vereceğim ben onu, görecek gününü. Domates yememek neymiş görecek.
Bundan sonra bence her gün domates yiyecek Ezgi artık değil mi?
Ver ver. Masamız da burada bitmiş. Öf ya, canım çok sıkıldı. Kitabım da bitti. Keşke birisi şarkı söyleseydi de keyfim yerine gelseydi. Aa, burada Ezgi varmış. O şarkı söyleyebilir. Ezgi, bana şarkı söyler misin?
Öf ya ne şarkısı abla ya?
Unuttun mu bugün her şey? Evet videosu her şeye. Tamam abla, evet olur diye demen lazım.
Öf tamam tamam.
Hadi bir şarkı,
Ay Ezgi de ne güzel Barbie'siyle oynuyordu.
bir şarkı patlat bakalım.
Hadi bir şarkı söyle de keyfimiz yerine gelsin Ezgi.
La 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 la.
Aa, sus yeter yeter. Sus yeter.
Ne güzel sesi var ya. Söyle kızım.
Ay bu ne bu ne çirkin bir ses ya.
La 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 la.
Ay sus sus.
Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez.
He bak bu güzelmiş işte. Söyle söyle devam et.
Başka bir şarkı söyle Ezgi'cim. An- <laughs> Anne karnım acıktı.
La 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 la. Anne karnım acıktı. Baktım dolap açıktı. Baktım dolap açıktı. Ondan sonra neydi anne?
Lüp ettim koca pastayı.
Löp et.
Pastayı bir yaktım beş dakika.
Sen söyle Zeynep'ciğim bir şarkı.
Tamam. E, Ezgi'nin söylediği şarkı söyleyeceğim.
Hı.
Anne karnım acıktı. Baktım dolap açıktı.
Oyna sen de.
Lüp ettim koca pastayı.
<laughs>
Bıraktım boş tabağı. Seni gidiyor yaramaz. Dolap açık olamaz. Ekmek peynir yok muydu? O zaman da karnın tok muydu? Tok tok tok.
Tok tok tok. Sana yemek yok.
Sana yemek yok.
Tebrik ediyorum. İkinizin de sesi çok güzelmiş. Diyeceğim ama değil.
Ha, bir tane daha şarkı söyleyeceğim.
Söyle.
Ezgi, bu benim Ezgi ile bir söylediğim şarkı. Gel Ezgi. Bir, iki, üç. Portakalı soydum.
Sakalı soydum, başucuma koydum.
Başucuma koydum.
Ben bir yalan uydurdum.
Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum.
Kırmızı mum,
Kırmızı mum.
Oo.
Dolapta pekmez yala yala bitmez.
yala yala bir.
O zaman ekmeği sür, ye.
O zaman ekmeği ye.
O.
Oh, oh be, şimdi akşam oldu. Yatma vakti.
İyi geceler kızım.
Dur bakalım daha bitmedi.
Sen nereden çıktın?
Eyvah eyvah. Ne istiyorsun Zeynep gene?
Sırtıma masaj yapacaksın.
Eyvah.
Gece saati en güzel şey.
E mecbur yapacaksın Ezgi değil mi? Bugün her şeye evet. Ama artık geç oldu.
Şimdi senden intikam alacağım abla. Günün görürsün.
Aa, ay. Ya düzgün yap ya.
Ya bunu hak ettin artık Zeynep.
Ay. <laughs> Tamam tamam yeter yeter.
Yeter. Yeter. Ama yeter. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ay çok kötü
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
<laughs>
Bu arada ben gıdıklamaya devam ediyorum.
Ben şimdi intikamını alayım.
<laughs>
Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.